Ey Müslüman kardeşim, bir gün gelecek senin amellerin tartıya konacak. Kalplerin durduğu, insanların bayıldığı o anda korkudan, dehşetten, sarhoş gibi oldukları o günde mizan kurulacak. İnsanların bütün amelleri tartılacak. Peki bunun farkında mıyız? Dünya gözümüzü öyle bir bürümüş ki artık aklımıza cennet gelmiyor, cehennem gelmiyor, ölüm gelmiyor. Ölümü andık mı çok korkuyoruz ölümden. Mezarların etrafını yüksek duvarlarla çekmeye başladılar. İnsanlar mezarları görmesin. Bırakın insanlar mezarları görsünler. Niçin yüksek duvarlar çekiyorsunuz? Bırakın insanlar ibret alsınlar. Bir gün gelecek bu dünya hayatı sona erecek. Saraylarda da yaşasan, ipek elbiseler de giyinsen, tatillere de gitsen, bir gün gelecek bu toprağın altına gireceksin ve hesaba çekileceksin. Ve o toprağın altındaki mekanın ya cennet bahçesi olacak ya da Allah korusun cehennem çukuru olacak. Şu ayeti tefekkür edin kardeşlerim. Estaizu billah. فَاِذَا جَاءَتِ الطَّامَّةُ الْكُبْرَى. O büyük dehşetli kıyamet geldiği zaman, o büyük felaket geldiği zaman, ölüm insan için bir felakettir. Kıyamet insan için büyük bir felakettir. Çünkü bir hakikate doğru sen gidiyorsun. يَوْمَ يَتَذَكَّرُ الْاِنْسَانُ مَا سَعَى. O gün insan yapmış olduğu bütün amelleri hatırlamaya başlar. فَأَمَّا مَنْ طَغَى وَآثَرَ الْحَيَاةَ الدُّنْيَا. Kim haddini aşarsa, sınırını aşarsa, şeriatı dinlemezse, Allah'ın dinini takmazsa ve haddini aşıp haramlara girerse ve âtherel hayâted dünya, dünyayı da ahirete tercih ederse fe innel cehîme hiyel me've, cehennem onun varacağı yerdir. Ve emmâ men khâfe makâme rabbihi ve nehen nefse anil hevâ. Ama kim Rabbinin o makamından, o yüceliğinden korkarsa, Allah korkusu taşıyıp da nefsini arzulardan, haram olan arzulardan alıkoyarsa fe innel cennete hiyel me've, onun varacağı yer de nedir? Cennettir. Kardeşlerim, böyle bir hakikat var. O yüzden kardeşlerim, ahirete iman etmenin semeresi insanda Allah korkusunu çoğaltır, Allah sevgisini çoğaltır, hayatın bir tadı olur. Ona göre insan sürekli iyilik yapmaya başlar, güzellik işlemeye başlar. Çünkü karşılığını görecek, elini harama uzatmaz, sahtekarlık yapmaz, yalan söylemez. Çünkü dünyanın geçici olduğunu anlar, cennetin ebedi olduğunu anlar, hayattan huzur almaya başlar ve işin başında da şu var, çok büyük ecir alır. Çünkü Allah'a iman etmek, ahirete iman etmek, kısacası gayba iman etmek bizi ile kafirleri ayıran en önemli vasıftır ve bu iman, gayba iman da en büyük sevaptır, en büyük kurtuluştur ve insanın mizanında en ağır basacak olan ameldir. Rabbim bizleri hakkıyla ahirete iman edenlerden eylesin. Ahireti için hazırlık yapan kullarından eylesin. Rabbim bizleri cehennemden muhafaza eylesin. Cennetlerinde bizleri iskan eylesin. Ve ahiru da'vana enelhamdülillahi rabbil alemin.